Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Son seneler depresyon ve panik ataklar çok fazlalaştı. Yani gelen her ikinci ve üçüncü hastamda bu sıkıntılar var. Tabii ki ben bu insanları psikoloğa yönlendiriyorum. Çünkü ben psikolog değilim. Lakin bunları bir şekilde yine yanlarında olmaya ve başka yöntemlerle de yardımcı olmaya çalışıyorum. Bunun için bitkisel öneriler var, evet, ama her bitki her insana da uygun değil ve her zaman her bitkiyi de kullanamazsınız. Bitkilerle ve depresyonla ilgili, panik atakla ilgili başka bir video hazırlayacağım. Bugün ise bambaşka bir yönden bakmak istiyorum bu konuya. Gelen insanlarda, özellikle bayanlarda depresyona baktığımız zaman onlar depresyonun nereden geldiğini unutuyorlar bile. Ne zamandan başladı veya bu korkular, bu panik ataklar bende ne zamandan başladı unutuyorlar. Konuşma sırasında bayanlarda bir sonuca vardım. Birçok bayanda panik atağı ve depresyonu olan birçok bayan hamilelik ve lohusalık dönemine dayanıyor. Yani sıkıntıları genel olarak daha çok lohusalık dönemine dayanıyor veya Wochenbett depresyon diyoruz. Yani lohusalık dönemi depresyonu. Bu dönemde bu depresyon tanınırsa ve kadına yardım olunursa kısa sürede geçebilen bir depresyondur. Yok eğer tanısı konmuyorsa ve yardım olunmuyorsa depresyon kalıcı olabiliyor ve ileriki yıllarda büyük bir sıkıntılar oluşturabiliyor. Bundan dolayı lohusa kadınları bizim kültürümüzde de en az 6 hafta, yani bebeğin kırkı çıkıncaya kadar yalnız bırakılmaz, ona ev işi yaptırılmaz deniyor ya, işte eskilerimiz bunu boşuna yapmamışlar. Çünkü bu bayanların gerçekten büyük yardıma ihtiyaçları var. Ben çok ağır ameliyatla doğum yapmış ve doğumundan 3 gün sonra evinde 15 tane misafir ağırlayan, onlara yemek yapan, temizlik yapan kadınlar biliyorum. Ve bu kadınlar tabii ki depresyona girerler ve panik atak da olur onlarda, korkular başlayabilir. Korkular sıkıntı olmadığı zaman da başlayabiliyor. Size bir hastamı anlatayım. Seneler önceydi. Kadın zor bir doğum yaptı ama normal doğum yaptı. Eşi tarafından çok sevilen birisi ve çok yardım olunan bir bayandır. Çocuğa da bakıyordu eşi, ev işlerini de yapıyordur. Aslında yani herkesin hayal edebileceği bir eşe sahipti. Lakin kadın çok mutsuzdu ve kadın devamlı korku içinde yaşıyordu. Yani geceleri 5 dakikada bir kalkıyorum diyor, bebeğe bakıyorum, bebeğim nefes alıyor mu, bebeğim yaşıyor mu? Ve eşi 6 hafta evde kalıyor, eşi işe gitmiyor ve kadınla beraber kalıyor. Kadını yalnız bırakmamak için.
Ama tabii ki ara sıra alışverişe çıkması lazım. Ve eşi alışverişe çıktığı zaman diyor o her evden çıktığında ben bir daha geri dönmeyecek, başına kötü bir şey gelecek, ne bileyim araba çarpacak ve onu öldürecekler diye böyle korkularla yaşıyorum ve çok mutsuzum diyor kadın. Devamlı ağlıyorum, ağlıyorum diyor. Çocuğuma bakıyorum, ağlıyorum. Eşimin yanında değil, yalnız odaya çekiliyorum, ağlıyorum. Ve kadın bunu eşine söyleyemiyor. Neden? Çünkü korkuyor. Eşi bunun için her şeyi yapıyor. Bir de ben bunun üzerine ben çok mutsuzum dersem beni yanlış anlar, ben nankör olarak beller diye kadın eşini üzme korkusuyla bu durumunu eşine anlatmıyor. Ve bu kadında daha da çok derinleşiyor ve 2 seneden sonra sadece kadın bu durumun normal bir durum olmadığını farkına varıyor ve yardıma başvuruyor. Şimdi o kadını nasıl tedavi ettik? O kadına ben hiçbir ilaç yazmadım. Hiçbir bitkisel ilaç da yazmadım, homeopati ilacı da yazmadım. O kadın psikoterapiye bile gitmedi. Ona sadece ilaç olarak reçeteye bir tek Esmaul-Husna yazdım arkadaşlar. Ve bu Esmaül Hüsna'dan o derin depresyondan çıktı. Şimdi bizim ruhumuzun hastalığı var, vücudumuzun hastalığı var, kalbimizin hastalığı var ve her birinin kendi ilacı var. Eğer ruhu hasta olan bir insana vücut ilacı verirseniz, fiziki rahatsızlıklar için olan bir ilacı verirseniz siz o rahatsızlığa yardım etmiş olmayacaksınız. Aksine daha da zorlaştıracaksınız. Yani nasıl vücudumuzu besliyorsak, nefsimizi besliyorsak ruhumuzu da beslemek lazım diyoruz ya. İşte ruhumuz da hastalandığı zaman o zaman ruhun farklı bir ilacı var, vücudun farklı bir ilacı var. Başımız ağrıdığında böyle masaj yaptığımız zaman rahatlıyoruz. Ama ruhumuz ağrıdığı zaman masajla yapamıyoruz. Onun farklı bir ilacı var ki bu ilaç Kur'an-ı Kerim'de Rabbim bize bildirmiştir. Sadece Allah'ın zikriyle kalpler mutmain olur diye. Ve zikirler verdim ben bu bayana ama sadece bir tane zikir verdim. Ya Mümin. Ya Mümin Esmaül Hüsna'sını yapabildiği kadar çok zikretmesini söyledim. Neden Ya Mümin? Bakın, Panik-Atak ve depresyonda olan birçok insanlar, özellikle panik atakta olan insanlar devamlı korkuyla yaşıyorlar. Hiçbir şeyden emin değiller. Yani mesela bazı Panik-Atak olan insanlar evden bile yalnız çıkamıyorlar. Korkuyla yaşıyorlar, eminlik yok, eminlik duygusu yok. Veya lohusa kadınlar eminlik duygusu yok. Çocuğuma bir şey olacak, çocuğum ölecek, nefes almıyor, nefesi durdu veya kötü haberler okuyorlar. Ay, çocuk uykuda ölen çocuklarla ilgili haberler okuyorlar. Kendilerini şu negatif enerjiyle pompalıyorlar ve korkularını daha da çok arttırıyorlar. Veya şu an şimdi korona dönemindeyiz, pandemi dönemindeyiz. Birçok insan Panik-Atak olmaya başladı. Ay ben korona olacağım, ben korona olacağım diye korkusuyla yaşıyorlar. Hatta bir Uzaktan tanıdığımız bir insan aslında korkak birisi değil ve ölümden de korkan bir insan değil. Ama öyle bir ortam oluşmuş ki işte panik atak diye farklı bir durum, farklı bir korku var. Korona testi pozitif çıkmış. Genç bir adam 30 yaşlarında ama kendisi sapasağlam. Biliyoruz bazen testler yanlış da gösterebiliyorlar. Ama o an ben koronayım korkusuyla kalp krizi geçiriyor ve kalp krizinden ölüyor. Yani eminlik yoktur. Yani korona olsa ne olacak? Allah'ın izniyle hastalık varsa da şifası da vardır. Yok, zamanımız dolmuşsa hasta olsak da bu dünyadan göçeceğiz. Sağlıklı olsak da göçeceğiz. Yani tevekkül hissi yok ve korku hissi ve eminlik hissi yoktur. Bu eminlik hissini içimizde arttırmak için veya bu esmanın tecellisini arttırmak için ya mümin, eminlik veren Esmaül Husna'yı bol bol zikretmemiz lazım. Dönelim o bayana. O bayan bu esmayı zikretmeye başladıktan bir hafta sonra kendini %80 çok daha iyi hissetmeye başladı. Bir ay sonra hiçbir şey kalmadı. Ve bu 6 yıllık bir hastamdır benim ve bugüne kadar o depresyonun alameti, o panik atakların alameti onda elhamdülillah yoktur. Bu zikri ondan sonra da devam ettirdi. Birkaç ay çok çok bol bol devam ettirdi. Şöyle söyleyelim. Ondan sonra o zikri biraz daha azalttı ve başka zikirleri de çoğaltmaya başladı. Yani alim olmak istiyorsanız, kitap yazmak istiyorsanız o zaman ya alim Esmaül Husna'sını çok çok zikretmemiz lazım. Selamete kavuşmak istiyorsanız ya Selam Esmaül Husna'sını bol bol zikretmemiz lazım. Yani neyin tecellisini istiyorsak o esmaların zikrini çoğaltmamız lazım. Ama şimdi konumuz panik atak ve depresyon olduğu için ben tüm panik atak ve depresyon hastalarıma bu Esmaül Husna'yı öneriyorum. Bu zikri mutlaka yapın. Yapanlar faydasını görüyorlar. Lakin bazı insanlar çok tembeller. Gerçekten Müslüman bir insan, namazlarını kılan bir insan veya bakıyorsun başı bağlı bir bayan ama namazlarını kılmıyor ama inançlı birisidir, Müslüman birisidir. Lütfen bak bu senin en iyi ilacındır. Bunu yap diyorum, psikoterapiye yönlendiriyorum veya ona paralel uygun bir terapiler de yazıyorum. Ama bizim insanımız çoğunluğu olarak maalesef ilaç istiyor. Yani bana ilaç ver ben iyileşeyim. Neden biliyor musunuz? Çünkü ilaç onun yerine çalışıyor diye düşünüyorlar. İlaç kullanacağım ve ben düzeleceğim diye böyle bir düşünce var bizim insanlarda. Yok.
Bizim kendimiz bir şeyler yapmamız lazım. Doğal yolla yapmamız lazım. Helal yolla yapmamız lazım. İlacı size sadece uzman bir doktor yazıyorsa lütfen o zaman antidepresanlar doktor kontrolünde kullanın. Çünkü antidepresanlar basit ilaçlar değil. Onlar çok ağır ilaçlardır ve çok büyük yan etkileri var. Yani bu mide bulantısı, ishal, ne bileyim ne, bunlar basit yan etkilerdir. Çok ağır yan etkileri oluyor bazen antidepresanların. İnsanın kendine ve etraftakilerine zarar verebilecek kadar yani yan etkileri var. Ondan dolayı Almanya'da öyle bir durum yok ama başka ülkelerde çok kolay bazı antidepresanlar alınabiliyor. Yani bir komşum önerdi, arkadaşım önerdi, ona iyi geldi, ben de kullanayım diye yapmayın arkadaşlar lütfen. Esmaul-Husna gibi ilaç var elimizde. Kur'an-ı Kerim gibi şifa kaynağı var elimizde. Lütfen bunları deneyin ve denediğiniz zaman imanınız, inancınız varsa sonucunu Allah'ın izniyle göreceksiniz. Peki bitkisel ne yapabiliriz? Yolları var mı? Var. Akupunktur olarak, akupresür olarak yolları var mı? Tabii ki var. Onu da inşallah başka videolarda yapacağım. Çünkü bir şeyin farkına vardım. Bir videoda fazla bilgi verdiğim zaman çok fazla oluyor, çok karışıyor ve hiçbir bilgiyi sindiremiyorsunuz. Ondan dolayı bu videomuzun konusu sadece Ya Mu'min Esmaül Hüsna'sıydı. Allah'ın emanetinde kalın. Bu zikri çoğaltın. Eğer korkularınız varsa, panik ataklarınız varsa, depresyonunuz varsa inşallah şifanıza vesile olur.
Gördüğünüz gibi videoya bakanların %75'i abone olmayanlardır. Lütfen emeğe saygı olarak ve videoların devamı için abone olun. Çünkü her video birkaç saatimi, bazen ise birkaç günümü alıyor.